Merhaba teknolojiciler aman. Merhaba teknoloji izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzun konuğu Rampage'in daha yepyeni oyuncu klavyelerinden biri olan Strike modeline yakından bakacağız. Haydi geçelim videoya. Evet, kutu açılımını yapmadan önce ürünün tam isminden bahsetmek gerekiyor bence. Ürünün tam ismi Rampage RMK GX7 Strike olarak geçmekte ama kutu üzerinde Strike olarak yazmakta. Kutu tasarımına baktığımız zaman klasikleşmiş Rampage kutularından bir tanesi ve kutu üzerinde Rampage logosu, Rainbow ışıklandırmaya sahip olduğuna dair bir 6 renk LED bulunduğuna dair bir ibare, Türkçe Q tuş dizilimi, Strike yazısı ve switch olarak da Blue Switch ve marka olarak da G-Sen olarak switch tercih edilmiş ve altta da anti-ghosting desteği, multimedya tuşlarının olduğu, ya tam olduğu değil de F tuşlarına atanmış ve bilek desteği vesaire vesaire. Arka tarafta da ülkelere göre bir bilgilendirme metni var. Şimdi gelin kutusundan çıkartalım. Kutu içinden çıkarttığımızda bir adet kullanım kılavuzu var. Bu kullanım kılavuzu genellikle hiçbir zaman okumuyoruz. Klavyenin tasarımından bahsetmeden önce şimdi biraz teknik özelliklerinden bahsedelim. Kablomuz 1.8 metrelik bir örgü kablo değil maalesef. Plastik bir kablo ile birlikte geliyor. 800 gramlık bir ağırlığa sahip, ortalama 1 kiloya yakın aslında ve gerçekten de oturaklı bir klavye olduğunu hissedebiliyorsunuz. Bilek desteği direkt klavye ile birlikte geliyor aslında ama bilek desteği bir tık kısa. 50 milyon tıklanma ömrü sunuyor bu G-Sen switchler ve G-Sen tam olarak yazılışıyla doğru okuyorum sanırsam çünkü Translate'ten çevirdim ve Translate ablamız da aynı şekilde söylemekte.
Jishan.
Anti-ghosting mevcut dedik. Bu anti-ghosting'i zaten bilenler bilir. 6 ve daha fazla tuşu aynı anda bastığınız zaman direkt bütün bastığınız tuşları algılaması. Yani bu da gerçekten bazı kullanıcılar için önemli ama ben çok takılmıyorum anti-ghosting'e ama birçok oyuncu arkadaşlarımız aynı şekilde bu ürünle ilgili anti-ghosting var mı yok mu diye. Ve fiyat olarak da 269 TL'lik bir fiyat etiketine sahip ve şu an Trendyol'da satışta ve birçok satış kanalında da aynı şekilde satışta olduğunu söyleyebilirim. Daha yeni bir klavye, yani piyasaya yeni yeni çıkmış ve biz de bunun incelemesini yapmaktayız. Ben böyle bir 4-5 gün kullandım. Kullanırken de gerçekten memnun kaldığımı söyleyebilirim. Şimdi tasarımsal olarak detaylara girecek olursak tamamen bir siyah renk mevcut ve tamamen de bir Türkçe klavye dizilimine sahip. Buralarda şu köşelerde vidalar bulunuyor. Bu vidalar biraz hoşluk katmış olduğunu söyleyebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi köşelerde bulunuyor. Şöyle ben hatta bir takalım, nasıl göründüğüne bir bakalım. Rainbow bir ışıklandırma var. Yani bu fiyat aralığında RGB olabilir miydi? Belki olabilirdi ama Rampage daha uygun fiyatlı sunması açısından direkt gökkuşağı ışıklandırması ile birlikte gelmiş ve tuş dizilimi olarak dediğimiz gibi Fn fonksiyon tuşu, bütün işlevlikleri, her şeyimizi fonksiyon tuşuyla birlikte, metatik tuşlar yine F5 ile F8 arasında konumlandırılmış burada. Metatik tuşlar mevcut. Ek olarak Fn tuşu yine fonksiyon tuşuyla birlikte yine ışıklandırmayı komple değiştirebileceğiniz 6 renk bulunuyor ve 6 farklı mod bulunmakta. Şu an ışıklardan, yani kameranın ışıklarından vesaire göremeyebilirsiniz ancak yakın çekimden ben size zaten göstereceğim. Ve Fn tuşuyla yine aynı şekilde yön tuşlarıyla parlaklığı azaltıp alçaltabiliyorsunuz. Bu da mekanik klavyelerde olan bir şey. Şimdi gelin bu G-Sense switchler nasıl bir ses çıkartıyor? Mavi bir switch olduğu için genellikle yüksek bir ses olacağını tahmin ediyorum. Ve gelin şimdi bu switch'in nasıl bir ses seviyesinde olduğunu görelim. Kalite olarak gerçekten tuş kalitesi de iyi ama ışıklandırma ben biraz pasif bulduğumu söyleyebilirim. Çünkü ışıklandırmaya baktığımız zaman şöyle bir tek üst kısımda yanıyor. Bu da otomatikman tuşların tabii ki harf dizilimindeki o saydamlığı ışıklandırıyor. Ancak normal bir klavyeye oranla ışıklandırma aralığı biraz pasif olduğunu söyleyebilirim. Yani böyle direkt cafcaflı bir ışıklandırması yok maalesef. Işıklandırma demişken yanlarda da şöyle bir ışıklandırma var. Bu da bir hareket katmış aslında klavyeye. Gördüğünüz gibi burada da şöyle rainbow ışıklandırmalar mevcut. Bunlar da modları değiştirdikçe değişen bir şey. Alt kısma baktığımız zaman ise burada da ayaklarımız mevcut ve ben genellikle böyle kullanıyorum. Zaten ayakları kullanmasanız bile klavyenin genel yüksekliği bayağı bir işinize yarayacaktır. Ha, bana yetmez derseniz direkt ayakları kaldırıp bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben genellikle ayak açık kullanıyorum. Hemen sağ üst kısımda ise mavi ışıklandırmalara sahip. Şöyle göstereyim. Çok ilginç. Kamerada bu beyaz gözüküyor ama şu an klavyede gerçekten mavi. <laughs> Renk körü değilsem mavi. Beyaz gözükmesi de ilginç. Ama bu orijinalinde mavi bu arada gerçekten bu ışıklandırmalar. Ve burada number clock, caps lock, scroll lock ve Windows kilit tuşu bulunmakta. Windows kilit tuşu yine Fn tuşuyla direkt bastığınız zaman Windows tuşuna direkt şöyle yanıyor ve şu an oyunlarda Windows'u yanlışlıkla açmamanız, başlatıp masa üstüne düşmemeniz için Windows kilit tuşunu oyunlarda açabiliyor ve Kolaylıkla daha rahat bir oyun deneyimi sunuyor. Bu genellikle klavyelerde artık olan bir şey ve bu Rampage Strike modelinde de gerçekten bu fiyat aralığında alınabilecek klavyelerden bir tanesi. Switch olayı herkese göre değişebilir ama dediğimiz gibi bu da orta segment bir Switch markası ve ben bu şu ana kadar klavye incelemelerimde bu switch'e hiç rastlamamıştım. Oyundan bahsedelim. Ben CSGO oynadım epey bir süre. Yani nasıl bir deneyim yaşayacağımı merak ettim ve oyun konusunda zaten beni memnun ettiğini söyleyebilirim. Bu fiyat aralığında alınabilecek en iyi mekanik klavyelerden bir tanesi. Çünkü malum fiyatlar uçuk. Özellikle çevre bileşenlerinde, klavye, mouse'larda uçmuş seviyelerde ve Rampage şu anda fiyat performans lideri marka diyebilirim. Çünkü gerçekten oldukça iyi satan ürünleri bulunuyor. Evet, klavyenin böyle ağım şağım bir özellikleri yok. Onun için anti-ghosting var. Metatik tuşları yine Fn tuşuyla kontrol edebiliyorsunuz. F tuşlarıyla 6 farklı ışıklandırması bulunuyor ve 6 farklı da renklendirme modları bulunuyor.
Rainbow.
Ek olarak şunu da söyleyeyim, yazılım desteğinin olmaması da normal çünkü burada bir RGB ışıklandırma yok, özel bir fonksiyon yok klavyenin. Onun için de yazılıma da gereksiz kaldığını düşünüyorum. Zaten yapmamış adamlar. Ve ek olarak bilek desteği biraz kısa, bir tık daha uzun olsaydı daha iyi olabilirdi kullanıcılar için ve ben gerçekten bilek desteğini çokça kullanan insanlardan biriyim. Bu videomuzun konu Rampage'in yeni, tazecik, fırından yeni çıkmış oyuncu klavyesi olan
Rampage Strike RMK GX7 modeline yakından baktık.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açın lütfen ve bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.